Oyuncuların herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğitcan, bugün sizlerle bir kafa topu versus atıyoruz Umuthan arkadaşlar. Hep öyle normal mi oyun oynayacağız ya, canım sıkıldı. Ben de dedim Umuthan'la bir kafa topu versus atalım. Başlat Umuthan.
Niye başlamıyor? Heh.
Tamam. Umuthan başarılar dilerim. İki defa versus atacağız.
Bana da.
yedi yapan kazanır arkadaşlar.
Oo.
Ee, ben Chelsea'yim. Umuthan şey bonus kafa.
<laughs> Ne yapayım arkadaşlar? Başka güçlü adam bulamadım. Ben onu seçtim.
Ama sikeyim. Kendi kale. Tövbe tövbe tövbe. Büyük kale. Ezik.
Hayır.
Girsin. Arkadaşlar hep böyle normal şey bilgisayar oyunu oynayacağız dedim.
Ama ya.
Ve hamitliğimi yine yaptım. Ve yine yaptım.
<laughs>
Ve golümü attım. Ee, hep bilgisayar oyunu mu oynayacağız dedim. Ben ne dedim? Kafa top oynayalım dedim. Yılların oyunu dedim. Şaka lan, yılların oyunu değil. Ee, oynayalım dedim. Umuthan'ı bu arada üç sıfır yiyor. Ee, oynayalım dedim, işte oynuyoruz. Bir dört sıfır oldu.
Allah ya.
Umuthan, ben bu bölümün ismini buldum. Noob Umuthan.
Hayır lan.
Onu satayım. Lan!
Oo, oo.
Oğlum eğlenme lan, eğlenme. Bir de o zaman dakikaya göre yapalım Umuthan bence.
Ha!
Onu s**eyim ya, bıraktım abi, abi bıraktım.
Ha! Gol gol hadi gol.
Lan ellerimiz birbirine girdi.
Gol mü?
Oğlum oyun kastı lan.
Kalsın, boşver.
Çünkü arkada şey yapıyor. Ee, göstereyim hatta video bitince. Lan.
Gol, gol hadi gol. Gol gol gol.
Çeviriyor lan ipne.
Gol gol gol. Gol gol gol.
Çeviriyor lan ipne.
Nasıl tuttum lan topu öyle?
Oğlum
Aha be.
yapmıyorum abi. Videonun sonunda yapacağım, bekle sen. Sessizlik oldu.
Evet.
Onu satayım.
O kendi kalesine attı. <laughs>
Noobluk yaptım ya.
Noob Yiğitcan koy bunun adını sen.
Yes yalan.
Bence... Oo!
Al al noob, noob Umuthan, noob Umuthan, noob Umuthan, noob Umuthan.
Hayır ya, hayır ya.
Sana hareket çektim ama hadi neyse. Umuthan facecam şu an sadece seni görüyor.
Ana!
Ezo yaptım artık.
Bitti ya.
Lan ne yapıyorsun? İkinci maça geçelim. Hadi.
Abi yeniyor ama ben ne yapayım?
Lan.
Ne oldu?
Bug'a bak.
Baka bak.
Oyun bug'ı.
Bayım bağı.
Ay ananı sıçayım.
Tekrarlayalım.
Ya bir V S yeter mi size diyeceğim. Yetmez.
Devam edelim Yiğit. Seni bu sefer yeneceğim. Yeneceğim.
Dakikaya göre oynayalım.
Tamam lan.
Sesini kısa abi.
sekiz dakika.
Ya oğlum öyle yapamıyorum ki. Time, bunu time'ı göre ayarlayacağız. Bu böyle. Ya ellemeyeceğim ya.
Aa, bu olmasın.
Başla direkt.
Oo, ben Bold Stoke City oldum. Sen Q P R oldun.
En sevmediğim adam da Q P R'dir.
İşte bu.
Stoke City güzel oynuyor yine. Aa ben son dakika gollerini seven bir insanım o yüzden.
Ah, zıplamadı ama ya abi.
Adam akıllı oyna lan. Ağlama bebek gibi bana. Bak görüyorsunuz bebek gibi ağlıyor.
Sen ağlama bana.
Biz uzun zamandan beri Umuthan'la küsmüştük.
Evet.
Umuthan'la videonun gelmesi sebebi buydu. Size söylemedim aslında ben bunu. Böyle büyüteceğiniz bir olay değildi.
Oh! Gole bak.
üç bir mi olmuş lan?
O o o o o o.
Tamam ben çeviririm.
Anam.
Oğlum adam akıllı oyna lan oynuyor sen.
Hop. Ah.
Orospu çocukluğu gibi oynuyor.
Şşş. Kime küfür ediyorsun oğlum sen?
Gol o.
Onlar benim adamlarım.
Umuthan sikeyim ya ya. Konuşmasını da bilmiyorsun.
Evet. <laughs> Kabul ettim çocuklar. Ha, dört bir. Ha.
Arkadaş şu an acayip bir oyun indirdiğinden dolayı çok fena kasıyor.
<gasps> Oo.
Ne indiriyordum ben Umuthan?
Ee, go falan bir şeyler diyordu.
Hayır lan. Neydi lan benim indirdiğim oyun?
Gösterirsin ya videonun sonunda. Allah.
dört üç hadi son saniye golü.
Atamazsın lan son saniye gününe izin vermem. Hayır, hayır, yendim.
Ya hadi şike şike.
Yendim.
Şike şike şike.
Hayır abi, hayır, şika yok abi, şika yok.
Göstereyim arkadaşlar. Şunu göstereyim. Tamam kapat.
Şika yok, şika yok, şika yok.
Aha yirmi dokuz Goat Simulator.
Goat Simulator.
Bu arada bunu da çekerim videosunu. Bunu da sağlam indiriyorum. Arkadaşlar benden bu kadar da videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Paylaşmayı da unutmayın. Görüşürüz.